Merhaba arkadaşlar. Aşı macununun verdiği zararı göstereceğim. Gel. Bak. Buna aşı macunu ne hale getirdi ve nereye kadar götürdü hastalığı. Bu yeşil bir elmaydı. Bir dalına ben Amasya aşılamıştım. Aşı macunundan dolayı bir tanesi zor tuttu ve bunu belli yani kuruyacak. Çünkü bir taraftan gitti ağaç. Diğer koluna ben artık ayva aşılayacağım bu elmaya. Beraber yapacağız. Testereyle kestik. Testerenin yaktığı yerleri her aşımızda yaptığımız gibi yine böyle temizliyoruz. Çünkü daha iyi kaynayacak. Şimdi buna ben 4 tane takmıştım. Ama aşı macunu bunu yaktığı için bir tanesi zor tuttu. Buna da yine 4 veya 5 tane ayva takacağım. Ama buna aşı macunu kullanmayacağım. Klasik her zaman yaptığım gibi çamur yapacağım ben buna. Evet. Buna 5 tane yapacağız. 5 tane aşı kalemimizi ayırdık. Evet. 5 tane yer ayarlayacağız buna. 1, 2, 3, 4, 5 olabilir. Önce buraya kesimizi atıyoruz. Çekiyor değil mi? Gözüküyor orada. Evet. Şimdi kılavuzu gönderelim. Kalemimizin düzgün yerine bakıyoruz. Kılavuzla açıyoruz yine. 90 derecelik kesi atıyoruz. Bunu böyle yapmamızın sebebi buraya tam oturuyor.
Evet. Streç aşı için streç filmim yok. Göz aşı için aldığım bant var. Şöyle tutsun diye. Bununla bir iki sıra gideceğim. Zaten yün ip var elimde. Yün iple bağlayacağım. Bu elimdeki yün ip. Çünkü bura kaynadıkça, genişledikçe ip de genişliyor. Naylon ip olmasın. Sıkar, genişlemesini önler. Bir iki sıra saracağım. Çünkü buralar kuş konduğunda falan oynamasını önleyecek bu ip. Tamam, fazla çamur yapıyoruz. Bahçenin çamuru, macun gibi aynı. İçini de dolduracağız. Çamurumuz bitti. Şimdi poşet yapacağız. Bunlar da gözler biraz fazla. Onları en son üstten gözü azaltacağız. Şöyle aralara poşet yapıyoruz ki su girmesin. Poşetimizi sarıyoruz. Şimdi bağlayacağız.
Evet, bu etrafında ağaç olmadığından kuş konup buraya kırmasın diye bu korumayı yaptık. Hem de çocuklar kırmasın diye. Aşımız bitti. İnşallah tutar. Umarım faydalı olmuştur.